Merhaba, ben lüks konut uzmanı Elmas Özkan. Lüks konut, yüksek kaliteli malzeme, üstün işçilik, modern tasarım ve geniş yaşam alanlarıyla öne çıkan, üst segmentte yer alan konutlardır. Genellikle konfor, güvenlik ve prestiji ön planda tutan bu konutlar standart dairelere kıyasla daha fazla özellik ve ayrıcalık sunar. Antalya özelinde düşündüğümüzde özellikle Lara, Konyaaltı, Belek ve Döşemealtı gibi bölgelerde lüks konut projeleri yoğunlukta olup villa, rezidans ve özel site konseptinde yüksek segment projeler öne çıkmaktadır. Bu projelerde ise ortalama metrekare fiyatı iki yüz elli bin T L ile üç yüz elli bin T L arasında değişmektedir. Son yıllarda Antalya'da yabancılara yapılan konut satışlarında belirgin bir düşüş yaşanmaktadır. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre yabancılara konut satışları son yedi yılın en düşük seviyesindedir. Bu düşüşün nedenleri arasında ekonomik belirsizlikler, döviz kurlarındaki dalgalanmalar ve uluslararası ilişkilerdeki gelişmeler gibi faktörler rol oynamaktadır. Ayrıca Rusya-Ukrayna Savaşı sonrası Antalya ve İstanbul'da artan yabancı konut alımları iki bin yirmi dört yılında yüzde kırk beş oranında azalmıştır. Lüks konut alımında doğru fiyatlandırma ve değerleme çok önemlidir. Piyasa analizleri, bölgesel fiyat trendleri ve yatırım potansiyeli gibi faktörleri dikkate alarak en doğru rakamlarla alım yapmanız için yanınızdayız. Lüks konut alımında en iyi fırsatları yakalamak için bizimle iletişime geçin.